Bir aletin yapımında normalde çok karışık aletler kullanılıyor ama mesela Cenab-ı Allah çok daha kolay yaratabiliyor. Mesela insan gözündeki televizyon sistemi var. Fakat kullanılan alet çok basit. Yani çok çok kolay malzeme kullanılıyor. Bir göz kullanılıyor, bir sinir parçası, bir de şu kadar mercimek kadar bir et parçası. Ama biz bu sistem içerisinde 3 boyutlu, yani dünyanın en gelişmiş televizyonu seyrediyoruz beynimizin içerisinde. Yani henüz şu beynimiz içindeki kalitedeki görüntüye hiçbir şirket ulaşamadı. Ne Philips, ne şu, ne hiçbiri ulaşamadılar. Yani değil mi? Dünyadaki bütün televizyon markalarına bakın. Şu beynimiz içindeki oluşan görüntü netliğine hiçbiri ulaşamadı. Ve çok fazla alet ve parça kullanılıyor. Yani teknik alet, karmaşık alet kullanılıyor. Buna rağmen yapamıyorlar. Ama Allah'ın kullandığı malzeme çok kolay. Yani bir göz et parçası, küçücük bir sinir, kısa bir sinir, bir de mercimek kadar et. Ve muazzam bir görüntü oluşuyor. İşte Süleyman zamanında çok daha kolay bir teknolojiyle görüntünün nakli mümkün oldu. Ama şu an bilinmiyor bu teknoloji. Yani çok karmaşık ve zor teknolojilerle bunu elde ediliyor. Yani mesela bakın şu an gözüm mesela uzağa bakıyorum, anında optik ayar yapıyor.
Mesela mezozim, optik, evet.
Halbuki mesela fotoğraf çekmeye kalkanlar 2 saat uğraşıyorlar.
Uğraşıyoruz.
Değil mi? Buna rağmen yine arka fon yine bulanık oluyor. Yani uğraşmalara rağmen arka fon bulanık oluyor.
Evet.
Otomatik ayara rağmen. Ama bizim bak hiç bakıyoruz, arka fon hiçbir şekilde bulanık olmuyor. Saniyesinde uyum. Yani en gelişmiş kamerada şu an bu teknik elde edilemedi. Yani arka fonun bulanık olmadan tespiti, görüntünün net olması ve 3 boyutlu olmasını elde edemediler şu ana kadar.